Ben dün YouTube'da yayın açmıştım biliyorsunuz ki. Ee, tekrardan açıyorum çünkü çok sevdim oğlum YouTube'dan yayın açmayı. Ha bugün Brawl Stars'ta ne yapacağım onu söyle. Bak gördün mü? Abone olan biri çıktı orada. Ekledim chat. Bugün Brawl Stars'ta şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Yeni karakteri alacağız. Eve. Onu almak için görevler yapacağız, maçlar yapacağız ve o karaktere sahip olacağız. Arkadaşlar YouTube'dan daha fazla yayın yapmak istiyorum ve bu yayınlar sadece Brawl Stars içerikli olmayacak. Farklı şeyler de yapacağım. Mesela yarın şey yapmayı düşünüyorum. W W E iki K yirmi iki çıktı. Oynayalım bence yarın. Çok güzel olur. Bu arada yeni gelen arkadaşlar yayını beğenip abone olup bildirimleri açarsa, bildirimleri açmanız çok önemli. Bak e, abone olan arkadaşlar. Ne oluyor lan? <laughs> Destekçi bildirimi bu mu? Gerçi ölmemize gerek var mı? Leon? Çok iyi. Bu gruptan ayrılıyorum. Tamam, kaç olacak? Abi bize e, seksen daha almamız lazım ki e, şunu parayı verince, çünkü bu yirmi dörde atlayacak direkt. Yani bize seksen daha lazım. Onu nasıl toparlayabiliriz? altmış bin hasar var, çift hesaplaşma diyor. O zaman benim şunu yapmam lazım ki, ya da robot işgali tamamlamam lazım. August belki oynarız. Lola hiç oynamadım.
Ready to shine!
Lola'nın nasıl oynandığını bile bilmiyorum. Umarım takım arkadaşlarım sövmez.
Ready to shine!
Eskiden biz burada Colt, Bo falan alıyorduk değil mi? Colt, Bo. Bir de bir yakın karakter mi alıyorduk bir de Shelly tarzında. Öyleydi herhalde.
Excuse me!
Daha birinci dalgadan düştü ki bu. Bir buçuk dakika daha savunmamız lazım. Ramazan ayı yayınlar bol olsun. Ramazan ayı yayınları çok güzel olacak. Chat. Aa, bir milyon yetmiş altı bin hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. bir milyon yüz bine şey yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Destek olursanız sevinirim. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın çünkü yayınlar açacağım sürekli. Sürekli yayın açacağım. Aa, boss geliyor. Bu ne?
Say hello to my little friend!
Aa, bunu şey Jesse diyordu. Jesse'nin sözünü çalmış. Bu ne tam olarak bu arada?
How dare you!
Oha, atışlarım şey oldu.
Who wants an autograph? Don't you know who I am?
Dur abi. Hayır. Neyse bizimkiler alıyor. Robot ıslandı. Robotu öldürün. Kazanacağız değil mi?
Ready for my Chico? They never.
Bana vur, bana vur, onlara vurma.
Don't you know who I am?
Abi bizim adam nerede?
Tamam, kazandık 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 kazandık. Değil mi? yirmi yedi, okey. Güzel, yüz taneyi aldık. O zaman şimdi hallettik bunu. yirmi beş seviyeye geldik değil mi? yirmi dörde geldik herhalde. Aynen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı seviye açıyorum ve Eve'i alıyorum. altı seviye açmak kaç para peki? altı, on iki, on sekiz. yüz seksen taş. yüz seksen taş ne kadar? Eskisi gibi ucuz değil artık. Bakalım. yüz yetmiş lira. Oğlum yapmasak mı lan? <laughs> yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuza geliyorum arkadaşlar sizler için. Ve buradan yapma oğlum. Neden yaptığımı bilmiyorum şu anda. Lütfen sorgulamayın. <laughs> Niye bu kadar taşı harcadığımı sorgulamayın. Aslında yayını devam ettirip görevleri de yapabilirdik. Ki bak şurada oğlum bir tane daha beş yüzlük varmış burada. otuz taş çöp. Onu şu an otuz taş çöpe gitti. yüz elli taşa çıkabilirdik bu işin içinden. Salağım ben. Evet. Neyse. Neyse, önemli değil. Bunu bir gün toparlayacağız inşallah. Ee, bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. <clears throat> Oyuna boşuna döndün. Hayır lan. Bak şimdi Eve alacağım ve çok güzel bir dönüş olacak. Eve
Wait till I tell the kids.
küçücük oldu lan. Ha. Eve herkesin bir işe yaradığına inanır. Bebeklerini beslemeye yaradığına. Okey. Okey, Eve'i aldık. Şimdi biz bu Eve'i nasıl maxlayacağız? Şş, Eve'i maxlamamıza gerek var mı? Dur. Bir seviye. Aslında benim daha az seviyeli karakterlerim var. Mesela Meg. <laughs> Eve alıp Mega basıyorum şu anda. Hadi hepsini Mega basacağım. Evet evet, efsanevi ise iyidir. yirmi beşlikten almayayım bir. Dur. Kaç lazım bana? yüz yirmi beş ver bunu direkt. Tamam. Tam yükseltmeye şey yaptık. E, o zaman Lola'ya da yapalım.
Off you pop.
Tamam. Lola'ya da bir şeyler lazım. Lola nerede? Tamam. Lola'yı da yedi seviye yaptık. Ee, şimdi Meg'i mi kasmaya çalışıyorum? Meg'i de kasalım biraz. Meg. Aksesuar, full aksesuar çıkartacağım şimdi. ellilik bir şey daha lazım bana. Son elli. Alıyorum ve başlıyorum mega kutulara. Okey, güzel. Hallettik. Yükseltiyorum yedi seviyeye de. Hadi aksesuar çıkımına başlatabiliriz oyunumuzu. Ve e, Grom veya Ash de çıkabilir. Öyle bir seçenekler de var mevcut. Büyükleri açalım bir. üç yazıyor onlardan.
Oğlum bir aksesuar vereceğim lan. Zor değil o, bak. Ay Brawl Stars'ta hiç özlemediğim yerler, yemin ederim ya. Hani yalvarıyorduk ya. Oğlum Allah rızası için ver lan şu şeyi diye. Hani umarım öyle olmaz. Grom gelirse gelmeyecek büyük ihtimal. Olsun, yine heyecan. on altı on dokuz karakter verecek. Karakter veriyor.
Time to take out the rubbish.
Brawl Stars gerçekten güzel oyun. Teşekkür ederim. <laughs> Ben bunu istemiyordum ama eş açıldı. Lan dur, bu kim? yedide yayın açacağım deyip açmayan Bero. Twitch chat'i. <clears throat> Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Eşimiz aldık. Eşimiz oldu. Evet. <clears throat> Güzel. Ee, o zaman aksesuar. <laughs> Umurumda değildi ki benim. Ben aksesuar aramaya girdim oyuna. Lan!
I go now.
<laughs> Ne oluyor lan? Evet. Aa, ben aksesuar arıyordum. Ben yemin ederim sadece aksesuar çıkartmaya çalışıyordum. Hesap max lan. <laughs> Bütün karakterler şey oldu, hesapta oldu. Aa, Sü- Supercell Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. O, çok iyi. on dakikada üç karakter çıkarttık yaklaşık. Evet. <laughs> Ama aksesuar arıyorum ben. <laughs> Aksesuar da geliyor. Oğlum çok iyi. Eve'in aksesuarı. Eve bir yavru bırakıp sıçrayarak uzaklaşır. Başka? Tamam, eğer yokuzdan beklemiyorum. Tamam tamam, artık çıkmasın. Bence de artık çıkma yani, gerek yok. Bugün bütün şansımı kullandım hayattaki. Bir daha açayım. üç yazıyor. Bunları da açacağım. Ben bunları niye açıyorum bu arada? Bir şey diyeyim mi size? Bir Brawl Stars yayınında üç tane video konuluk şeyi yapıyorum lan. <laughs> Çok garip. Garip ama güzel bir şey. Sizin de hoşunuza gidiyordur herhalde. Ya, bir tane yayında üç dört videoyu yapmak direkt. beş. Tamam. Eş yükseliyor. Büyük kutu. Çıkmadı. Savaş kutusundan çıkıyormuş şimdi bak. Hayır.
Brawl Stars'a hep devam et. Kanka ben Brawl Stars'ı oynarım ki böyle sürekli yayınlarda. Çok sarıyor. Devam. Büyük kutu. Ya vermese bile okeyim şu an zaten. Çok gayet şanslıydı. Çok şanslıydı. Aha. Lola'nın aksesuarı. Lola ve egosu yer değiştirir ve üç yüz elli puan iyileşir. Çok iyi. Ee, başka? Bundan da veriyormuş. Yok. Rozet paketini açayım. Görmedim ne çıktığını. Ne oluyor lan? Oha, böyle bir şey mi var oyunda? Tüm savaşlar için güç puanı. Tüm ödülleri aldıktan sonra bir savaşçı seç. Bu ne oğlum? yüz yirmi beş. Ne seçeyim? Yeni bir şey seçeyim. Ee, eş çıktı yeni, bir de Grom çıktı. Eş kromatik. Eş gelsin. Bunlar ne oğlum? Neler gelmiş bu oyuna? Eş. Tamam. Şanslısın abi. Bayağı şanslıyım oğlum. Niye bu kadar şanslıyım ben? Ben böyle bir şans... Aa, yeni görüyorum hep.
So rubbish.
altı abi yüz yetmiş beşlik bir şey lazım. yetmiş beşlik verirsen çok iyi olur oyun. Bak ha, bugün her istediğim oluyor. Bugün çok garip bir gün. Tamam. Eşi de yükseltelim. O zaman şu an kutu açmayı keselim. Ee, şu an kutu açmamıza gerek yok. Bunu da diğer yayına bırakalım. Aga her gün her gün mü bilmiyorum. Gerçi her gün de açabilirim böyle giderse. Çok sarıyor. Chat, e, yarın kulüp kuralım o zaman. Yarınki YouTube yayınında. Aynen aynen, çok güzel olur. Yarın kulüp kuralım chat. Yarın e, kulüp kuralım Brawl Stars'ta. Sonra W W E iki K yirmi iki oynayalım mı? Tamam. Yarın e, tam saat vermiyorum. on dokuz yirmi civarı açarım. Hem kulüp kurarız Brawl Stars'ta. Sonra da W W E iki K yirmi iki oynarız. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. E, bildirim geldiğinde gelirsiniz direkt. Sizleri çok seviyorum. Yarın hem kulüp açacağız hem de e, biraz Brawl Stars oynarız. Kulüp açarız. Kutuları açarım tekrardan. Ve sonra W W E'ye geçeriz. Oynarız. E, başka şeyler de oynayabiliriz. Bakarız. Öyle yani. Seviyorum sizleri. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Beğenmeyi de unutmayın. Eyvallah.